Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Anadolu Ajansı editör masasına konuk oldu. Kacır, gündeme ilişkin soruları yanıtladı, değerlendirmelerde bulundu. Bakan Kacır, Türkiye'nin 262 milyar dolarlık ihracatının 100 milyar dolarının Avrupa'ya yapıldığını, Avrupa Birliği'nin bu konudaki siber güvenlik yasası kapsamında ortaya koyduğu düzenlere uyup aslında endüstrinin ihracat kabiliyetinin sürmesi için de bunların önem taşıdığını bildirdi. Kacır, bunlardan daha önemlisinin de milletin güvenliği olduğunu dile getirdi. Kacır, bu konuda daha dinamik bir gayret içinde olacaklarına işaret etti.
Bu konuda daha dinamik bir gayret içinde olacağız. Önümüzdeki dönemde meclisimiz malumunuz bugün yeni yasama yılı çalışmalarına başlıyor. Meclisimizin gündemindeki ilk işlerden biri Siber Güvenlik Başkanlığı'na ilişkin bir yasama çalışması olacak inşallah. Böylelikle yeni bir otorite kurulmuş olacak Türkiye'de. Bu da Türkiye'nin siber güvenlik alanında önümüzdeki dönemde atacağı adımları daha kuvvetli şekilde atmasını, kamuda farklı birimler arasında koordinasyonun güçlenmesini sağlayacak. Biz Sanayi Teknoloji Bakanlığı olarak hem TÜBİTAK bünyesinde Siber Güvenlik Enstitümüz eliyle aslında bu hizmetleri kamu kurumlarına sunmaya devam ediyoruz. Hem de önümüzdeki dönemde endüstriyel ürünlerin siber güvenliğine ilişkin üzerimize düşebilecek görevlere hazırlanma çabası içindeyiz.
Ürün güvenliğinin artık geleneksel olarak yürütülen çalışmalardan ibaret olmadığını, bunun önemli bileşenlerinden birinin siber güvenlik haline geleceğini vurgulayan Kacır, gelecek dönemde bakanlığın yetki ve sorumlulukları çerçevesinde özellikle endüstriyel ürünlere ilişkin tedbirleri almayı, denetimleri ve kontrolleri gerçekleştirmeyi amaçladıklarını sözlerine ekledi.